Ahmet Hakan, bir reklam aşkı nasıl kanıtlanır? Serenay Sarıkaya ile Mert Demir'in yaşadığı ilişki gerçek değilmiş, reklam aşkıymış. Bu reklam aşkı için bir iş insanı Sarıkaya ile Demir'e Ayşe Barım üzerinden beş milyon dolar vermiş. İddia bu ve bu iddiayla ilgili savcılık bir soruşturma başlatmış. Serenay Sarıkaya ile Mert Demir de soruşturma kapsamında ifade verecekmiş. Savcılık bu iddiayı nasıl soruşturacak acaba? Savcı mesela şöyle sorular mı soracak? Serenay Hanım, Mert Demir Bey ile yaşadığınız aşk sahici mi yoksa fake mi? Mert Bey lütfen doğruyu söyleyin, Serenay Hanım'la reklam olsun diye mi görüntü veriyorsunuz? Serenay Hanım, Mert Bey ne olur söyleyin bize, birbirinize gerçekten aşık mısınız? Bu aşkın yüzde kaçı gerçektir, yüzde kaçı reklamdır? Havadan beş milyon dolar almışlarsa, kara para işine girmişlerse, vergi kaçırma söz konusuysa tabii ki savcılık gereğini yapar. Ama bir aşkın reklam aşkı olup olmadığını kanıtlamak savcının işi olamaz. Villası yanan ünlüler merakı. Los Angeles yangınında ilk üç gün en çok şu merak edildi. Acaba hangi Hollywood ünlülerinin villaları yandı? Los Angeles yangınında son üç gündürse en çok şu merak ediliyor. Hangi ünlü Türklerin villaları yandı? Her yerde villası yanan ünlüler haberleri. Neden? Çünkü bunu merak ediyoruz. O zaman hükmü verelim. Merak insanın en tekinsiz bilmecesidir. Şahan'ın petrol koklamayı tiye alması. Tarafsız bölgede Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar'la Gabar petrolünü konuştuk. Gabar'dan çıkan petrolün ne anlama geldiğini Bakan Bey çok çarpıcı rakamlarla ortaya koydu. Stüdyoda Gabar petrolünden bir örnek de vardı. Gabar petrolünün kalitesinden falan söz edilince aldım elime cam kavanoz içindeki petrolü, evirip çevirip baktım ve biraz da kokladım. Şahan bu olayı tiye alan bir video çekmiş. Üç kere izledim videoyu. Güldüm, beğendim, şahane buldum, espriyi iyi yakaladığını düşündüm. Helal olsun Şahan dedim. İyi mizaha can feda, tiye alınan ben olsam da. Muhalefeti afallatan iki olay. Birinci olay Suriye'de Beşar Esad'ın devrilmesi, ikinci olay İmralı sürecinin başlaması. Bu iki olay karşısında da muhalefet bir türlü ne diyeceğini tam olarak belirleyemedi. Şaşkınlık, savrukluk, afallama, kafa karışıklığı falan. Bu nedenle söylem üstünlüğünü kaybetti muhalefet. Moral üstünlüğünü iktidara kaptırdı. Oysa bu iki alanda da sergilediği tutumla pırıl pırıl parlayabilme imkanlarına sahipti. Yapacağı şey çok basitti aslında. İlle de iktidar karşıtlığı yapacağım diye çabalamak yerine Türkiye merkezli bir yaklaşım sergilemek. Gazze empatisine vesile olur inşallah. Ünlü oyuncu Jamie Lee Curtis, Los Angeles yangınıyla ilgili şöyle demiş. Pacific Palisades'ın tamamı ne yazık ki Gazze gibi ya da feci şeylerin yaşandığı savaş ülkeleri gibi gözüküyor. Gazze ile bir türlü empati kuramayanlar vardı Amerika'da. İnşallah bu yangın böyle bir empatinin kurulmasına vesile olur.
Erdoğan'ın varım demesi. AK Parti Şanlıurfa Kongresi'ne renk katan İbrahim Tatlıses'le Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında şöyle bir diyalog yaşandı. İbrahim Tatlıses, ama bir şey diyeceğim, önümüzdeki dönem Cumhurbaşkanlığına var mısınız yok musunuz? Bu sözü alalım. Var mısınız yok musunuz? Cumhurbaşkanı Erdoğan, sen varsan ben varım. İbrahim Tatlıses, ölümüne varım, ölümüne. Helal olsun İbo'ya. En önemli soruyu sormuş ve en önemli cevabı almış, sonuçta manşeti çıkarmış. Selahattin Demirtaş'ın sürece verdiği destek. Halk T V'de ya da Sözcü T V'de yorum yapanların bazıları şöyle beklenti içindeydi. Selahattin Demirtaş kesin bu sürece takoz koyar, Türkiye demokratikleşmeden ne barışı falan diyerek sürece itiraz eder, ben bu işte yokum diyerek ayrı baş çeker. Benim zerre kadar kuşkum yoktu Demirtaş'ın İmralı sürecine sonsuz ve koşulsuz destek vereceğine. Çünkü DEM Parti'nin terör örgütünün tasallutundan ve vesayetinden kurtulması Selahattin Demirtaş'ın en çok arzu edeceği şeydir. Ahmet Hakan, Hürriyet. İsmail Kılıçarslan, Gazze değil, Los Angeles. Bir muhabirin alev alev yanan ve bir türlü söndürülemeyen yangının yol açtığı duruma bakıp samimiyetle burası üçüncü dünya ülkesi gibi dediği yerden başlayayım. Batılıların zihinlerinde biz çok gelişmişiz, diğerleri az gelişmiş düşüncesi öyle yerleşik hale gelmiş durumdadır ki, kendi ülkelerinde herhangi bir olumsuzluk gördüklerinde bunu ancak burası üçüncü dünya ülkesi gibi diyerek atlatabilirler. Üçüncü dünyanın üçüncü dünya haline bizatihi kendi elleriyle getirildiği bilgisini ise sürekli olarak saklarlar bizden. Ama artık saklanamayan bir gerçek var orta yerde. Gelişmiş Batı masalının sonu görünüyor. Hem teknolojik demokratikleşmeler, hem ekonomik değişimler, hem de sosyolojik kırılmalar gelişmiş Batı ve diğer az gelişmişler düzlemini yerle bir ediyor. Ben yazımı kaleme alırken Los Angeles'taki yangın hala kontrol altına alınabilmiş değildi. Yangın beş bölgede olanca gücüyle sürüyordu. Hollywood'un çok çeşitli filmlerle kahramanlaştırdığı, adamlar bambaşka level'dalar abi diyerek hayranlık bildirilen itfaiyecilerin de Amerika İtfaiye Teşkilatı'nın da kağıttan kaplan olduğunu gördük. Dahası süper hiper devasa güç denilen Amerika'nın kendi vatandaşına reva gördüğü muameleyle Biden'ın saçma sapan açıklamalarını da gördük. Göreve başlar başlamaz bir dördüncü Dünya Savaşı başlatmaya hazırlanıyormuş gibi duran dengesiz Trump'ın Amerika'yı yeniden toparlayabileceğini de pek düşünmüyorum açıkçası. Bu burada bir dursun. Esasen Amerika'nın, Rusya'nın, İsrail'in hatta Çin'in haşa Allah'tan bile büyük olduğunu düşünen iki tür vardır ülkemizde. Şaşkın seküler türüyle gücümüz yetmez abi, bunu biz başaramamışızdır diyen Müslüman türü.
Şaşkın seküler türünü bir şekilde ikna edebiliriz bence ama Amerika'da, İsrail'de haşa Allah'tan büyüktür diyen ve Allah'a secde etmeye devam eden gerzek Müslüman türünü tedavi etmenin bilinen bir yolu yok. Halbuki bir adım geriye çekilip baktıklarında Afganistan'da otuz yıl savaşan iki emperyalist gücün ülkeden defolup gittiğini de görecekler. Suriye devriminin oluşan derin boşlukta organik olarak gerçekleştiğini de görecekler. Libya'da bazı Libyalıların ve Türkiye'nin neyi başardığını da görecekler. Bu Müslüman türü, Müslümanların başardığı herhangi bir şeyi asla tek başlarına başaramayacaklarını düşünen bir ezikler topluluğudur. Başkası değil. Bir tek Air France uçağından askeri korumalarla inip devrim yapan Hümeyni'nin devrimini organik sayarlar. Yanlarında Hümeyni'nin bir devrim için Batı'dan yardım aldığını ihsas bile edemezsiniz. Onun dışındaki her şey mutlaka emperyalistlerin oyunudur bu gerzeklere göre. Karabağ Rusya izin verdi diye fethedilmiştir. Libya'da Türkiye emperyalistler izin veriyor diye vardır. Suriye devrimini zaten ve kesinlikle İsrail planlamıştır. Mursi'nin seçilmesi Amerikalıların oyunudur. Türkiye'nin Afrika'daki varlığı Çin'in izin vermesiyle olmuştur. Güya gelişmiş Batı'nın güya geri kalmış üçüncü dünya ülkelerinde yaydıkları mitolojik güç vehminin satın alıcıları ne yazık ki bizim gerzek Müslümanlarla şaşkın sekülerlerdir. Bu da burada bir dursun. Trump ben göreve başladığımda Hamas esirleri iade etmezse dünyayı onların başına yıkarım diyor demesine ama kazın ayağı öyle değil. İşte bir haftada Los Angeles Gazze haline geldi. Hayır, elbette yangında hayatını, evini, malını, mülkünü kaybeden insanlara oh olsun demiyorum. Siyonist miyim ben? İnsanlık düşmanı mıyım? Hepsine ayrı ayrı geçmiş olsun. Ancak işte Allah'ın planı da türlü türlü. Sen Gazze'yi yerle bir edeyim dersin, Allah senin göz bebeği şehrini yerle bir eder. Diğer yandan bizim başaramayız biz abi diyen gerzek Müslümanlara da bir çift laf edeyim Gazze üzerinden. Gazze bir buçuk yıldır direniyor. İsrail ise an itibarıyla hiçbir askeri ve stratejik hedefine ulaşabilmiş değil. Çoluk çocuk demeden öldürmek, hastane ambulans gözetmeden yok etmek dışında hiçbir şey başarabilmiş değil. Bizim gerzekler bu apaçık durumu görmek yerine İsrail çok güçlü abi, Suriye'deki devrimi bile onlar planladı baksana demeye devam ediyorlar.
Tarihin rüzgarının bir kez daha Müslümanların arkasına geçmeye başladığını hiç akıldan çıkarmadan, Allah'ın herkesten ve her şeyden büyük olduğunu bir an unutmadan çalışmaya devam edenlere selam olsun. Onlarla olacak ne olacaksa. Bizim gerzekler de Allah tarihi yapıp ederken haşa sümme haşa Allah'ın da arkasında Amerika var, İsrail var, Rusya var demeye devam edecekler. Ve korkum odur ki sonunda Amerika'yı büyük zannedenlerin sürüldüğü cehenneme sürülecekler. İsmail Kılıçarslan, Yeni Şafak.